Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Yay burcunun açılımını yapacağız. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz yay ise bu video sizler için. Seçelim bakalım kartlarımızı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videonun öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Güzel enerjileri, pozitif enerjileri üzerinize çekmek için de yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Güzel olumlamalar, emojiler, sayı sekansları bırakabilirsiniz. Kolektif bir bakım arkadaşlar. Ve kısa süreci kapsıyor. Yani zamansız zamanı ama siz diyelim ki izlediğiniz bu videoyu şöyle bir haftalık gibi sürecinizi kale alabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet yay burçları, başlayalım bakalım. Çekiciliğiniz ve sevimliliğiniz oldukça yüksek olacak. Yani insanlar sizi böyle çevreden sevimli, şirin, çekici, ne kadar da hoş bir kadın, ne kadar da hoş bir erkek diye böyle algılayacaklar. Güzel görüleceksiniz çevrenizden. Cazibeniz oldukça yüksek olacak. Sevilip sayılacaksınız. Herkes hani yaptıklarınız falan takdir edilecek böyle. İyi gözlerle, güzel gözlerle görecekler sizlere. Maddi açıdan da şanslı olacağınızı görüyorum. Hayatın keyfini çıkaracağınız bir süreçten burada bahsediyoruz. Evet, varlıklarla fakat sınanarak bağımlılıklardan kaçmanız gerekmekte. Yoksa varlıklarınızla sınanma durumunuz olabilir. Çünkü eğer ki bağımlılıklar geliştirdiğiniz durumlarla ilgili bunlara yenik düşerseniz elinizde avucunuzda ne varsa bunu da kaybedebilirsiniz diyor. Bolluk var, bereket var. Sizin için şanslı, pozitif bir süreç. Herkese sizi iyi, güzel görecek çevreden ama bağımlılıklarınıza da kapılıp gitmeyin diyor kartınız. Ve denge. Denge sizin için önemli olacak yay burçları. Dengede kalabilmek, dengeli bir yaşam sürebilmek, iç huzurun sağlanması. Bunlar çok önemli olacak. Ruhsal dengeniz, evet. Bir durumda duygusal ve zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamaya çalışacaksınız her anlamda. Bu sizin için bir öncelik olacak da diyebiliriz bu aralar. Ve dur kartımız çıkmış. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin.
Şu an bir süreciniz varsa, yapmayı düşündüğünüz bir mevzunuz var ise yay burçları, şu an için olumlu, yani pozitif bir zaman değil bunu yapmak için. Biraz daha beklemeniz gerekiyor diyor. Eğer ki hemen hızlı hareketler yapar, hemen olsun, hemen bitsin derseniz diyor, şu an için güvenli değil diyor. Bir süre daha mümkünse bekleyin. Evrenin bu dengesizlikleri düzeltmesine izin verin. Önünüz yolunuz açıldığında, yani her şeyi artık net görebildiğinizde, riskler azaldığında veya o risk faktörü her neyse belki ortadan kalktığında zaten rahatça hamlelerinizi yapabileceksiniz yay burçları. Ve sınırlar kartımız gelmiş. Kendinize güçlü sınırlar koymanız çevreniz tarafından da takdir ediliyor. Yani daha böyle saygı duyulan bir insan haline geliyorsunuz. Yani belli başlı kurallarınız olabilir, belli başlı bir yaşam biçiminiz, yaşam şartlarınız olabilir arkadaşlar. Yani ben böyle biriyim, böyle yaşarım, bunları kabul ederim, bunları etmem. Hani benim karakterim bu, kişiliğim bu diye böyle bir etrafınıza bir sınırlar çizmiş olabilirsiniz. Ve bu da gerçekten sizin için pozitif bir şey olmuş. Çünkü çevrenizden takdir görmenize ve saygı görmenize sebep olmuş. Güzel bir şey yani. Evet, şu an çözmeye çalıştığınız bazı problemli durumlar var ise hayatınızda kafanızı karıştıran, ya şu bir soru işareti olarak kaldı. Bunu bir şekilde artık çözüme kavuşturmamız lazım. Bunu artık çözmem gerekiyor dediğiniz bir olayınız varsa, eğer ki bu konuda kararlı olursanız, yeterince kararlı adımlar atarsanız yay burcu, kartımız diyor ki bunu başarabilirsin, yani çözebilirsin sen bunu. Evet, tüm kapılar açılıyor. En iyi şekilde faydalan. Evet, bütün kapıların açılmakta olduğu, şanslı bir süreçte olduğunuzu söylüyoruz. Eğer bazı konularınızın önünde istenmeyen engeller var ise, çok beklediğiniz, sabrettiğiniz mevzularınız var ise bunlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Kapılar açabilir, şans, fırsat, kısmet kapıları sizlere açılabilir yay burçları. Bunlarla ilgili bunlardan en iyi şekilde faydalanabilirsiniz siz de bu fırsatları, şansı, kısmeti yakalayarak bundan faydalanabilirsiniz en güzel şekilde. Evet, iş ve kariyer hayatınızda harika eşleşme diyor. Yani kendinizi çok iyi hissedeceğiniz, bütün enerjinizle, bütün o kabiliyetlerinizi güzelce sergileyebileceğiniz, oldukça yüksek verimler gösterebileceğiniz, tam da bana göre bir iş diyebileceğiniz durumlarla uğraşabilirsiniz. Yani böyle bir işe girebilirsiniz. Uyumlanacağınız bir durum olacak iş ve kariyer hayatınızda.
İlahi tarafından da yine destekleneceksiniz. Bolluk, bereket enerjisi de sizlerle olacak yay burçları. Sizin için mükemmel olan işi bulmanın eşiğindesiniz yay burcu. Sakın pes etmeyin. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız da işinizi büyütmek sizi mutluluk getirecektir. Evet, kendi işini yapan yay burçları için de işinizi büyütüp geliştirmek için oldukça şanslı bir süreçtesiniz arkadaşlar. Ve acele etmeyin diyor. Acele etmeyin. Hayattaki bazı engelleri üstesinden gelmek zaman gerektirir. Sabır mücadeledir. Sabırlı olun ki her şey istediğiniz gibi olsun yay burcu. Bak, farkındaysanız şurada yine bir kartımızda daha demişti. Demişti ki şu an için güvenli değil. Yani biraz dur, biraz bekle. Evren senin adına bu konuyla, bu mevzuyla ilgili bir ilgilensin. Bir önünü yolunu gör. Biraz daha bir şeyler netlik kazansın, sonra hareket et demişti farkındaysanız. Bakınız bu kartta da yine ne diyor? Acele etme diyor. Acele etme ki zamanla bir şeyler daha güzel yoluna girer diyor. Sabırlı olmak önemli arkadaşlar. Şimdi klasik tarotlarımızdan da çekiyoruz. Bakalım başka ne gibi durumlar yaşanabilir önümüzdeki süreçte yay burçları. Açalım bakalım kartlarımızı. Evet, şu an için hayatınızda netleşmemiş, karanlıkta kalmış, askıda kalmış, sabırla beklediğiniz durumlarınız varsa bunlarla ilgili bir gelişme olacağı, bir müjde alabileceğinizi söylüyor. Bir mahkemeniz var ise bu mahkeme artık sonuçlanacak. Biraz daha durumlar netleşecek arkadaşlar. Evet, böyle bir durum var. Bunun dışında kendinizle de yine bazı konularda yüzleşmeleriniz olabilir. Bir şeyleri daha net bir şekilde görmeye başlayabilirsiniz. Bir süredir anlayamadığınız, çözemediğiniz mesela problemli mevzular varsa yaşayacağınız aydınlanmayla birlikte bunları çözüme de kavuşturacaksınız. Çözüm odaklı olabilirsiniz. Problemlere çözümler üretmekte başarılı olabilirsiniz yay burçları. Ve Kılıç Kraliçesi. Sınırlar çizdiğinizden bahsetmiştik. Evet, bu sınırlar çizmeniz sizi koruyacak ve saygınlığınızı artıracak yay burçları. Açık sözlü oluşunuz, sert ama adil yaklaşımlarda bulunuşunuz, zekice hareket edişiniz, mantıklı düşünmeniz, derin düşünmeniz, bunlar hep size mükafat olarak geri dönecek. Evet, böyle bir güzellikten burada bahsediyoruz. Güçlü enerjiler içinde olacaksınız. Güçlü olacaksınız. Bir şeyleri yönetip kontrol edebilme gücünüz yüksek olacak. Bir şeylerin üstesinden gayet güzel gelebileceksiniz.
Evet, hedefiniz, amacınız var ise ve bunların önünde şu an bir engel, problem gibi durumlar varsa demiştik. Siz engel, sınır tanımıyorsunuz. Bu konuları güzel bir şekilde çözüme kavuşturuyorsunuz. Engelleri yolunuzdan kaldırdığınızı ve yolunuza hızlı bir şekilde ilerlediğinizi görüyoruz. Bu engel yaratan faktör ne ise veya kim ise bunu artık ortadan kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili güzel çözümler buluyorsunuz ve bu da sizin hız kazanmanıza, varacağınız yere daha hızlı gitmenize ve istediklerinizi de kolaylıkla elde etmenize sağlayacaktır. Böyle bir durum var. Bunun dışında yeni sayfalar açmaya, hayatınızda yeni başlangıçlar yapmaya, yeni bir hayat planı yapmaya, bunlara çok açıksınız ve riskleri de gayet göze alabilecek durumdasınız. Bu anlamda da cesur olduğunuzu görüyorum. Risk almaya açık ve cesursunuz. İstekleriniz neyse, sizi mutlu eden, istediğiniz o neyse bu konuda gerçekten özgürce düşünmek, bağımsız bir şekilde hareket edebilmek, gerekirse riskleri de alaraktan bu hayallerinizi gerçekleştirme yolunda ilerleyeceksiniz. Evet, hayatınızda size haksızlık etmiş, kalbinizi kırmış, değerinizi bilememiş, gösterdiğiniz sevginin, saygının karşılığı olarak belki size nankörlükle dönmüş gibi bazı durumlar yaşanmış olabilir yay burçları. Eğer ki böyle bir durum yaşandıysa, birileri tarafından haksızlığa uğradıysanız ne çıkmış hemen? Adalet kartı gelmiş. Yani güzel sonuçlar alabilirsiniz bu konu ve mevzuyla ilgili. Adalet sizden yana, ilahi adaletin sağlanacağını görüyorum. Evet, özellikle de duygusal konularla ilgili bir problem olduğu görünüyor. Ama gerçekten bir mahkemeniz varsa da bu kişiyle yaşadığınız sorundan alakalı olarak yine adalet sizden yana olacaktır yay burçları. Mücadele ettiğiniz, azimle çalıştığınız, yılmadığınız, yorulduğunuz ama yine de bu yorgunluk bile sizi yıldırmıyor yay burçları. Yine de büyük bir hırsla o zorlukların üstüne üstüne gidiyorsunuz. Ne kadar fazlalaşsa da belki o engeller. Belki bir şey var, bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Bir türlü sürekli başka engel çıkıyor. Başka birileri başka bir şey diyor. O başka bir şey diyor. Öbürü başka bir şey diyor. Her yerden belki bir saldırıya uğruyorsunuz yani. Böyle bir durum da olabilir. Ama siz ne yapıyorsunuz? Hayır. Ben istediğimi yapacağım. İster benimle aynı görüşte olun, isterseniz de olmayın, isterseniz destekleyin, isterseniz köstekleyin ama ben bunu yapacağım diyorsunuz ve çok kararlısınız. Ve yapıyorsunuz da. Bu mücadeleci oluşunuz, bu hırsınız, bu çalışkanlığınız sizi güzel yerlere götürüyor. Uzun zamandır görüşemediğiniz, özlem duyduğunuz, küs olduğunuz biriyle tekrardan bir görüşme, bir kavuşma yaşanabilir arkadaşlar. Ve bu da sizi yine mutlu edebilir. Bu anlamda altılı vadeler önem taşımakta. Evet, bu kişiyle tekrardan bir görüşme durumunuz olabilir.
Mesela küs olduğunuz bir partneriniz varsa tekrardan bir barışma, görüşme olabilir veya o kişiyle ilgili bir anınız aklınıza gelir. Ona karşı duyduğunuz o melankoli, o melankoli sizin zihninizi ele geçirebilir. Veya geçmişinizde böyle çocukluğunuzdan bir şeyleri de yine hatırlayıp duygulanabilirsiniz. Böyle mevzular var ama daha çok eğer ki küs olduğunuz ya da uzak olduğunuz, kavuşmayı beklediğiniz, görüşmeyi beklediğiniz birileri varsa bunlarla bir kavuşma, görüşme yaşanacağını burada yoğunluklu olarak söylüyor arkadaşlar. Çünkü bakınız ardından da ne gelmiş? Kupa ikilisi gelmiş arkadaşlar. Küs olduğunuz insanla tekrar barışma, tekrardan bir birlik, beraberlik oluşturabilme, tekrardan bu hayata devam edebilme, tekrardan birlikte bir iş yapabilme, bir işbirliğine tekrardan girebilme, uyumlanabilme gibi durumlarınız var. Yüzleşeceğiniz mevzular var ise de evet, bu konularla ilgili de yüzleşmeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama sonuç olarak herkes duygularını sunaraktan güzel bir uyumun, beraberliğin yakalanacağı görünüyor. Yani altılı ve ikili vadeler önem taşıyor arkadaşlar. Evet, uzun süredir planlar yaptığınız fakat henüz harekete geçmediğiniz, geçiremediğiniz durumlarınız var ise bunları artık harekete geçirebilmek için daha net bir başlangıç yapmanız gerektiğini ve daha kararlı bir adım atmanız gerektiğinin farkında olacaksınız. Ve atacaksınız da adil, kararlı, böyle güçlü bir adım atıp güzel bir başlangıç yaratacaksınız. Mantığınızla hareket edeceksiniz yay burçları. Bunu görüyoruz. Yani mantıklı bir karar alacaksınız. Geçmişi, eskiyi, neyse o bırakıp da bu eylemi gerçekleştiremediğiniz mevzunuz, onu da artık bir bırakıyorsunuz. Güzel, net bir başlangıç yaratıyorsunuz. Mantıklı olanın da bu olduğunu düşünüyorsunuz. Bakınız ardından hemen bir de kupa ası gelmiş. Gerçekten büyük, güzel başlangıçlar olacak hayatınızda. Hem mantıklı bir başlangıç yapmış olacaksınız, hem de aynı zamanda sizi duygusal anlamda da mutlu edecek bir başlangıç olacak bu. Yani hem mantıkla zaten yapılmış olan bir adım olacak, hem de duygusal anlamda da mutlu ve tatmin olacaksınız. Çok güzel bir başlangıç olacağı görünüyor şu cesareti gösterdiğiniz takdirde. Evet, hayatınızda aniden gelişen bazı problemli olaylar olmuş olabilir arkadaşlar. Siz isteyin, istemeyin, siz isteseniz de istemeseniz de kadersel sebeplerden dolayı aniden bir şeylerin bitişi, birilerinden kopuşunuz, ayrılışınız, kaybedişiniz ya da tamamen hayatınızda farklı bir yöne birdenbire sürüklenişiniz gibi, mecbur bırakılışınız gibi daha çok böyle durumlar olabilir. Çünkü bunun kadersel bir etki olduğu, kadersel bir süreç olduğu burada görünüyor yay burçları.
Fakat bu sizi korkutmasın. Çünkü bu sizi aslında kaderin size sunmuş olduğu bir şans, fırsat olacak. Yani şu eski size fayda sağlamayan, sizi belki engelleyen, sizi yeterince o veriminizi gösterememenize sebep olan, bu hayattaki işte amaçlarınızdan alıkoyan, belki de gerçekten asıl yapmanız gereken şeyleri yapmaktan alıkoyan o eski düzenin zaten bir gitmesi gerekiyormuş. Bununla birlikte çünkü bunu kadersel bir şekilde oluşuyor ve çünkü bu durum size ne getirecek sonrasında arkadaşlar? Şans, bereket, bolluk getirecek. Hayalleriniz gerçek olacak. O istediğiniz konforlu, lüks hayata kavuşabileceksiniz. Yani çünkü eski düzenin bitmesi gerekiyor ki bunlara erişebilin ve kadersel olarak da evet bu kısmet, bu şans size geliyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde hayallerinize, dileklerinize kavuşuyorsunuz. İyileşme, böyle mutluluk, bolluk, bereket sizlerle olacak ve kendinizi konforlu, huzurda hissedeceksiniz. Ve bu da size tabii ki huzur getirecek arkadaşlar. Güzel bir açılımdı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.